Bismillahirrahmanirrahim. Şehit vurulunca değil, unutulunca ölür. Bizim bir gün e, dava arkadaşımız e, Sabah Karaaltın iki bin beş senesinde şehit düştüğünde Cuma namazından çıktığı vakit suikasta uğradı. Bu suikast, bunun arkasında kimler var? Biz suikast olduğu zaman bizlere, eğer e, Türkmen davasında çalışan insanlara bunun arkasından bir gelecek var. Ne için? E, soru işareti var bunun üzerine. Neden Türkmen milleti bu suikasta maruz kalır? Onun için biz de bu münasebeleri yaptığımız zaman e, bunu e, insanlarımıza, gençlerimize bildirmekteyiz. Yani üzerimize düşen bugün Şehit Derneği'nin üzerine en basit bir görevdi bu. Bugün biz e, bu mazarda hazır olduğumuzda bunu gençlere bildiririz. Onun yanında milletimize bildiririz. Şehidi e, üzerine e, hiçbir kimse e, bir şey yapabilmez. Şehit Allah'ın yanında çok büyük bir mertebesi var. Şehit bugün vurulduğu zaman, Allah'ın huzuruna gittiği zaman Allah'ın huzurunda bir de yalvarır Allah'a, beni bir de dünyaya gönder. Dönder bir de dünyaya beni, hatta bir de şehit etsinler beni. Onun için şehidin mertebesi büyüktü. E, ailesinin başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun.
Ben Türkmen gazeteci Salah Behlül Çamurcu. Bugün üç Haziran büyük kardeşim abim Türkmen şehidi Albay Sabah Karaaltun'un anma e, duruşundayız. E, saygı duruşundayız. E, milletimiz, milletimiz için, e, tarihimiz için, e, milletimizi ayakta durdurmak için e, mücadeleye devam edeceğiz. Yani şart, zor şartlar olsa da yani biz hep bu yoldayız. Ee, yaşasın milletimiz.
Bir garipsin şu dünyada, gülme gülme ağla gönül. Bir garipsin şu dünyada, gülme gülme ağla gönül. Derdin dahi çoktur senin, gülme gülme ağla gönül. Derdin dahi çoktur senin, gülme gülme ağla gönül. İşi gücü cevru cefa, dünya kime kıldı vefa. İşi gücü cevru cefa, dünya kime kıldı vefa. Hani Muhammed Mustafa, gülme gülme ağla gönül. Hani Muhammed Mustafa, gülme gülme ağla gönül. Bir garipsin şu dünyada, gülme gülme ağla gönül. Derdin dahi çoktur senin, gülme gülme ağla gönül. Derdin dahi çoktur senin, gülme gülme ağla gönül. Bir gün ola ecel gele, kullar kulluğunda kala, cümle mahluk toprak ola. Gülme gülme ağla gönül, cümle mahluk.